Ben de buraya da.
Yukarı Döğer köyünden hayırlı akşamlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik dostlar. Bugün sizlere tarla ekimini gösterdim. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilsek de abone olursanız sevinirim. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese selam olsun. Görüşmek üzere. Tarla ekimine başladık arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılı güz hazırlıkları. Tarlalar ekiliyor.
Ya tamam bay.
Burada akrabam Onur da var. O da sıra bekliyor. Tarla ektirecek. Birazdan iki tarlada Onur'un ekilecek. Halil abicamın ekile şimdi değil mi Onur?
Aha.
Seneye inşallah akrabam da alacak bu makineden.
Aynen.
Yavaş yavaş takımı taklavatı düzüyor.
Evet.
Köyde olmazsa olmaz. Ekmeği, biçmeyi her aletin olacak.
Olacak.
Bugün sonbaharda güzel bir güneşli gün arkadaşlar köyde. Şöyle göstereyim etrafı biraz. on bir Kasım bugün.
Ha. Evet. Kaç takır bile, üç takır var mı? Hala. Bir tane de bir de. Evet. O olacak. Biraz bir şey.
Bir yere.
Tamam. Buraya tohumu ekeceğim. Tohumu ayrı. Buradan alacağım.
Belki de.
Kaydedeceğim. Ondan sonra burada tohumu dökeceğim. Şimdi ondan sonra buraya atacağım. Allah nasip ederse. Ee, etrafı iyi yaptım. Buraya yaptım. Buraya yaptım. Ondan sonra bıraktım. Burada fazla
Herhalde o diyen de
Şey, gübre.
Ya burada vardım vardım. Ya şimdi de çaldım ne kadar acaba ya?
Bir yere.
Ya şu yanda bir yayır ha, bakıver istiyor ya.
Yayıyoruz, yayıyoruz.
Gübre kalmamış.
Ya bu ya şuraya koy.
Bakıverdik buraya da. Tam.
Sen dur o zaman dur.
Sen yürü.
Koyun geliyor, koyun da şey. Köy hayatı. Döner şey, kamera.
Güzel oluyor. Bir de şulan da çekeceğim arkasına.
Onur akrabamın tarla ekiliyor arkadaşlar şimdilikte. Burası geçen sene patates ekmişti. Patatesten sonra bu sene de buğday ekecek buraya. Bakalım nasıl bir verim olacak. Patates ekildi değil mi Onur bura? Bozdum. Patatesin üstüne şimdi buğdayda sıra.
Kumpir ekleydi, kumpir.
Kumpirde istediğin alamadın.
Boşa al onu.
Onur. Kumpirde istediğin verim alamadın. Bakalım buğdayda ne olacak? İnşallah bunda iyi çıkar.
İnşallah. otuz çuvaldan çıka çıka beş çuval patates çıktı. Çürüdü. Mahsul.
Zarar ettik patatesten de.
Evet. Bu tarla yedi defa sulandı. Derin sulamaya
Görüşürüz abi de hayırlı akşamlar. Dayım yazdırıyor.
Büyük taş çekiyor.
Hırıl hırıl çeviriyor. Şuraya kulübü sen mi yaptın?
Hocalarım Mustafa. Mustafa Gümüş. Mustafa ne diyorlardı? Hocalar. Gümüş Gültekin.
Öteki tarla nerede?
Tavaktım işte.
Yani bundan sonra bitiyor.
Bu bu. Ha?
Geçenki bozduğumuz yer.
Ha ha şey. Köprünün yanı var ya Emrah. Nuri amcamın kumasın yanı.
He he he.
Akrabamın bizer gibisi yok.
Kolaylık ya, hemen bak hem ekiyor hem üstünü örtüyor, karıştırıyor, mis.
Yoksa temiz iş. Parası da temiz. beş dakikada yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz yirmi sıfırla.
Ne, ne kadar bunlar şimdi makineler? Sıfır mı ikinci el mi?
Şeyine göre var, ayarına göre. on altısı var, on sekizi var.
O ne oluyor on altı diyor? Ekim şeyi mi?
Büyük genişliği falan.
Ha, genişlik.
Bunlar on dört sıralı bunlar. Bizim o motorlara bunlar ideal. Aşağı köylü almış yüz kırk milyara.
Kim?
Gökmenlerin Mustafa. Şey, ha, şey Arçıgil'in Mustafa.
İkinci el.
Ha.
İkinci el mi?
Ha. Adam az ekmiş.
Sen de al öyle bir makine. Kavak dibine geldik. Onur'un bir tarlada burada ekilecek. Bugünlük ekim işini de bitirmiş olacağız buradan sonra. Ekim işlemi de böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Makineye dolduruluyor çuvallarla ekin. Böyle ileri geri gittikçe makine ekiyor ve üzerinde kapatmış oluyor. Direkt. Zaten tarladan da görüntüde de belli oluyor. Şuraya ekilen yer, ekilmeyen yer.
Yukarı Döğer Köyü'nden hayırlı akşamlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik dostlar. Bugün sizlere tarla ekimini gösterdim. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilsek de abone olursanız sevinirim. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese selam olsun. Görüşmek üzere.